Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran yine örnek uygulamalar yapılan Erzurum İspir ilçesinde Elmalı Mahallesi'ni ziyaret ettik. Burada muhtarımız Yaşar Dursun ile mahalleye dönüşen köye yapılan ve yapılması gereken hizmetlerle ilgili röportaj yapacağız. Muhtarımız da ön e, sohbetimizde köy konağı yapılması için yer olmadığını, bunun için ilçe belediyesine müracaat ettiğini ve buradan sonraki gelişmelerde muhtarımız Yaşar Dursun arkadaşımızın izah etmesini, anlatmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Türkiye'de örnek bir uygulama sayın izleyiciler.
Şimdi e, Süleyman Bey, öncelikle köyümüze geldiğiniz için size teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Tabii ki bizim köy e, bugün İspir'in e, beş yüz elli seçmeniyle en büyük olan bir köydür.
Mahalleye dönüşen köy.
Mahalleye dönüşen bir köydür. E, bizim e, sağımıza köyler, diğer köylere baktığımız zaman e, köyümüz e, ciddi bir şekilde bugüne kadar ciddi bir hizmet almamıştır. Ama e, biz e, muhtar olduktan sonra e, belediye başkanımız Sayın Osman Çakır'la güzel bir iletişimimiz oldu. Bundan dolayı da e, sağ olsun kapılarını sonuna kadar bize açmıştır. E, bir sene geçen Şubat'tan beri ara seçimle muhtar oldum ben. O günden itibaren e, ciddi bir hizmetimiz başlamıştır. E, köyümüze e, büyük köy olduğundan dolayı e, taziye evi, e, işte düğünlerimizde düğün salonu, davetlerimizde e, yemek salonu olarak kullanabilecek çok amaçlı köy konağı, güzel, e, güzel, çok amaçlı güzel bir köy konağı e, yapmasında kendisine talebinde bulundum.
Evet. Köy konağı. Kısasında köy konağı sayın izleyiciler. Evet.
O da sağ olsun e, bizi zaten bir dediğimizi iki etmiyor. Bu konuda e, karar aldı. Geldi köyümüzde e, sıkışık bir bölge olduğundan dolayı arsamız da yoktu. Ee, örnek bir iş yaptı. Kişiden, şahıstan şey aldı, e, yer aldı, arsa aldı. Kendi arsanın yeri ise zaten burasıdır. Köyün tam merkezi.
Evet. Caminin yan, yanı sayın izleyiciler.
Ee,
Tam mahalleye dönüşen köyün göbeği. Onu da belirtelim.
e,
Yani mahallenin en değerli yeri. Onu da belirtelim.
e, köyümüzün merkezinde işte özel şahsi vatandaştan bunu satın aldı. E, ihaleye de çıkarttı. E, şu anda ihale süreci bitti. on on beş gün içerisinde e, o konuyu tam detaylı bilmiyorum. Başlayacaktır. Müteahhite verildi. Müteahhit de e, biliniyor.
Türkiye'de sayın izleyici, araştırmacı gazeteci olarak İspir'de bir Türkiye'ye örnek bir köy konağı gördük.
Uygulaması.
Alabük mahallesinde Türkiye'ye örnek bir e, köy konağı yapmış İspir Belediye Başkanımız Sayın Osman Çakır. İşte burada da Türkiye yine örnek bir ne yapmış? Birçok mahalleyi ziyaret ediyoruz, köyü ziyaret ediyoruz. Vatan muhtarlarımız diyor ki köy konağı, muhtarlık odası yaptıracağımız, taziye evi yaptıracağımız yerimiz yok diyor. Onun, o nedenle yaptıramıyoruz diyor. İşte bak burada ne yapmış belediye başkanımız sağ olsun Osman Çakır. Vatandaş ait olan yeri bedeli karşılığında almış, istimlak etmiş. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur, doğru.
Ve buraya çok amaçlı salon yapılacak. İşte bunun biz Türkiye'deki diğer e, muhtarlarımıza ve belediye başkanlarımıza da örnek teşkil etmesini istiyoruz.
Evet.
Türkiye'de örnek köy konağı İspir'de yapıldı. Türkiye'de örnek uygulama nerede yapıldı? Yine İspir'de yapıldı.
İspir'de yapıldı.
Sayın e, İspir Belediye Başkanı Osman Çakır'a çok teşekkür ediyoruz. E, bugün e, kendisiyle bir buçuk saat makamında e, sohbet etme e, imkanı fırsatı buldum. E, gerçekten çok değerli. İşte arkadaşımız da oradaydı. E, beş altı kişi de arkadaşımız vardı.
Tesadüfen orada olduk.
E, yaşlı yetmiş beş seksene yaklaşan arkadaşlarımız gelmişti. Hepsini teker teker can kulağıyla dinleyerek sorunlarını dinledi ve kapıya kadar hepsini uğurladı. Yani başkanımız vatandaşa hizmet için hiçbir sınır tanımıyor. Zamanını ayırıyor. İşte oruç ayındayız. Ben de çok konuşuyorum. İşte ağzımız kuruyor yani. Allah yardım etsin dedim başkanımıza da.
Şimdi, şimdi Süleyman Bey, e, bizim şu anda tabii başkanımız bir konakla değil. Bizim daha birçok hizmetlerimiz var. Gezip sizi göstereceğim.
Evet, onları da çekeceğiz. Ne yaptık efendim?
E, onlar şimdi başta eğer genel anlamda yer vermek istiyorsak önce şuradan başlayayım.
Onlara da burada yer verelim.
Ben e, Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanı, değerli başkanım Sekmen, aynı zamanda Osman Başkanım, aynı zamanda ilçe başkanım, bunların hepsinin bir bütün olarak Elmalı Köyü'ne, e, mahallesine yapmış olduğu veya vermiş olduğu değerlerden dolayı geriye dönük yetmiş beş yılda yapılamayan hizmetleri her üçünün işbirliğiyle ben burada son üç dört yılda aldım bu hizmeti.
Mahallesine. Evet.
Bunlar da tabii bunların üçünün de bana bu kadar e, fedakarlık göstermesi, yardımcı olmaları ve istediğim işi köyüme, halkıma getirebilmemin asıl vesilesi Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet.
İşte arkadaşlara orada dün Sayın Osman Çakır Belediye Başkanımız güzel bir muhtarlara iftar yemeği verdi ve halk ozanları etkinliği düzenledi. Bütün ilçeden vatandaşlarımız katıldı. Ee, orada da e, teşekkür ettik.
Şimdi Süleyman Bey, sözünüzü kestim.
Buyurun.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı'nın köyümün içerisinde bir yıl içerisinde benim muhtarlığım döneminde, şu anda on beş on altıncı ayındayım. beş kilometre dağ yolu yaptı, bitirdi.
Evet.
Yine bir beş kilometre köyümün önem çiftçilik için arz eden insanların hayvasın, hayvanlarını otlatmaya gütmek için e, ve o araziden e, yararlanabilmek için, oralara ahır yapabilmek için e, yine bir beş kilometrelik dağ yolunun e, Allah nasip ederse bayramdan sonra e, ilk haftası burada.
Evet. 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 İnşallah.
İki, üçüncüsü beş yüz tonluk su deposu yapıldı. Dördüncüsü şu anda kameracı arkadaş gösterebilirse e, rakam söylemekten utanıyorum.
Evet Uğur Bey. Uğur Bey, altyapı kanalizasyon çalışması devam ediyor sayın izleyiciler.
Rakam söylemek istemiyorum, diğer muhtarlarım üzülür diye. E, ciddi bir e, Yatırım var şu anda köyümün içinde.
Söyleyebilirsiniz yani üzülmeye, hizmetin şey olmaz.
E,
Hayır, bütün mahallelere biz bu hizmetlerin yapılmasını istiyoruz. Ee,
dört buçuk trilyon lira bedelle şu anda Elmalı Mahallesi ve Elmalı Bağlar ve Elmalı Afet Evler'in komple e, altyapısı ve içme suyu sıfırdan yapılıyor.
evet.
Bugüne kadar tarihte e, bizim köye böyle bir hizmet gelmemiştir. E, bu e, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in sayesinde.
Evet.
Ve yine bizim Üzümlü mevkisi dediğimiz bir mevkimiz var. E, burası daha önce belde olduğundan dolayı yirmi beş yıl, yani beş dönem belediye başkanlığı yapıldı. İki tane araç karşı karşıya geldiğinde e, araçlar geçemiyordu.
Evet.
E, sağ olsun yine e, Osman Başkanımın yanına gittim. E, bizi kırmadı ve yirmi beş yıldır talep edilip yapılamayan, yapılamayan bir yol şu anda e, dört yüz metresi yapılmıştır ve yapılmaya da devam ediyordur. Bu, bu konudan dolayı e, her iki başkanım, özellikle Mehmet Sekmen'e ve ayrıca e, Osman Başkanıma teşekkür ederim. Benim köyümün dere yatağı var üç kilometre.
Uğur şurayı da göstereyim. Dere yatağı yapılmış sayın izleyiciler. Çok geniş bir şekilde.
Ee,
Ee, işte bu hizmetleri biz mutlak mahalleye dönüşen köylerde gerçekten gerekli olan yerlerimiz var. Görüyorsunuz çok güzel bir ne yapılmış? Islah yapılmış. Doğru mu efendim?
doğrudur. Şimdi bu dere böyle görüyoruz ya, bu derenin boyu üç yüz metre ama üç kilometre bir dere yatağımız var.
Evet.
Maden Köprü'ye inen dere yatağımız var.
Evet. Evet.
Ee, buranın da ıslah çalışması e, talebinde bulundum. Yani söylemeden geçemeyeceğim. Ee, değerli ilçe başkanım, AK Parti ilçe başkanım Salih Zeki Bey'in e, ta beni e, yanına alıp da e, Ankara'larda, D S İ'lerde milletvekilleriyle yoğun bir şekilde görüşüp bunu gündeme alması ve yatırım programına sunması, ayrıca ona da teşekkür ediyorum. Yani biz e, özellikle bu AK Parti ve Sayın Cumhurbaşkanımın nezdinde altında Mehmet Sekmen Başkanım, Osman Başkanım ve Salih Zeki.
Evet.
Ben ciddi bir şekilde hizmetlerini gördüm. Her üçüne de, şahsına da teşekkür ediyorum bu konuda. Ama bu bir ekip işi.
Evet. Ekip işi.
Muhtar muhtarlığını yapacak. İlçe başkanım yapıyor. Ben samimi olduğuna inanıyorum. Osman Başkanım zaten kapılarını sonuna kadar açmış bize.
Evet. Bütün vatandaşlar açmış. Onu gördüm.
Ee, açmış, e, gittiğimizde boş çevirmiyor. Ee, Mehmet Sekmen Başkanım da dediğim gibi yetmiş beş yılda yapılamayanı üç yılda köyüme ciddi bir yatırım geldi. üç buçuk kilometre sulama suyu yaptı.
Evet.
beş yüz tonluk sulama deposu yaptı. Şu anda dört buçuk trilyonluk bir yatırım altyapı komplesi görüyorsunuz.
Yenileniyor, evet.
Zaten yenilemiyor.
Hem içme suyu hem altyapı kanalizasyon, evet.
İki tane ayrı ayrı beş beş on, on kilometre dağ yolum, birisi yapıldı, birisi yapılmaya başlamak üzere. Valla diyeceğim yok. Hükümetime de başkanlığıma da teşekkür ederim.
Evet. Arkadaşlar işte çalışkan ve özverili muhtar nerede? İspir'in Elmalı mahallesinde. on altı ay oldu diyor. Çalış, muhtar ara dönemde seçildiğini belirtiyor.
Evet.
Birçok bakıyoruz yirmi yıl yirmi beş yıl muhtarlık yapmış, mahallesine, mahalleye dönüşen köye hiçbir çivi çaktırmayan muhtarlara denk geldim sayın izleyiciler.
Mutlaka halk ne yapmalı? Kendisini en iyi şekilde temsil edecek vatandaşı muhtar seçmeli. İşte örneği nerede? İspir'in Elmalı ilçesinde. Yaşar Dur, Dursun kardeşimi de tebrik ediyorum. Örnek bir muhtarımız hem ilçede hem Erzurum'da, artı Türkiye'de de yani on altı ayda güzel bir hizmetler başarmış. Yani her baba yiğitin harcı değil bu hizmetleri yapmak. Tabi arkasında kimler var? İşte ilçe AK Parti ilçe başkanımız, AK Parti Osman Çakır başkanımız, İspir, İspir Belediye Başkanımız ve Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in, ben e, Mehmet Sekmen'in birçok beş altı ilçede e, sıcak asfalt yaptığı grup yollarına denk geldim.
Osman Başkanım, Salih Zeki Başkanım,
İşte burada da altyapı tamamlandıktan sonra buralarda pırıl pırıl olacak.
tabii e, muhtarlar doymaz. Niye doymaz?
Doymaz, evet.
Çünkü ne kadar verirsen köyüne ister. Şu anda zaten mevcut yolda geldik. Yolumla bir sıkıntım var. Sağ olsun Mehmet Sekmen Başkanım onu projelendirdi. Şu anda masasında. Tabii e, şu işlerden inşallah bir çıkarsak onun da gündeme alacağını ifade etti.
İnşallah.
E, onun da beş buçuk trilyon lira falan bir e, iş bedeli var.
Evet.
Yapacağını da taahhütünü etti. Zaten e, Mehmet Başkan taahhüt ettiyse bu işin arkası da gelir.
Evet, yaptığı hizmetleri yapacağının teminatıdır sayın izleyiciler.
Ondan, e, onu da özellikle tabii gündem almasını bir kez daha rica ediyorum.
Onu da belirtelim. Evet, buradan Türkiye'deki on beş, yirmi yıl, yirmi beş yıl, otuz yedi geçen e, arkadaşlar bir ilçede, Olur ilçesinde yirmi sekiz yıl muhtarlık yapmış, yapıyor halen. Yolunu, daha mahallenin ana ulaşım yolu asfalt değil. Yani ben orada da sitem ettim. Yani vatan, muhtar bir yolunu asfalt yaptıramıyorsa vatandaş bunu seçmemeli arkadaşlar. Doğru mu efendim?
Doğru, doğru.
Yenilenmeli. Yani Türkiye'ye, Türkiye'deki tüm muhtarlarımıza örnek muhtarımız nerede? İspir'in Elmalı ilçesinde on altı ay oldu diyor. Doğru mu efendim?
on altı.
on altı ay oldu, on altı buçuk ay oldu yaklaşık ara dönemde muhtar seçildi. Yaptığı hizmetleri siz de izlediniz. Tüm kamuoyunun ve yetkililerin dikkatine sunuyorum araştırmacı gazeteci olarak. Çünkü biz Türkiye'deki bütün il, büyük şehirleri ne yapıyoruz? Mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ediyoruz. elli bir tane ilin köy il, il özel idareleri devam ediyor. Köyleri ziyaret ediyoruz. Örnek hizmetleri ne yapıyoruz? Tüm dünyaya ve kamuoyuna duyuruyoruz. Ekleyeceğimiz başka konu var mı efendim?
Teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Ee, zaten başkanlarımın e, ben her türlü hizmetini aldığımı, her türlü kapılarının bize açık olduğunu, özellikle başta hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, peşine il başkanım, il belediye başkanım Mehmet Sekmen'e, peşine belediye başkanım Osman Çakır'a ve ayrıca benim her konuda telefon açtığımda beni dikkate alıp benimle beraber koşuşturan, bana yardımcı olan, önümü açan ilçe başkanım Salih Zeki'ye de teşekkür ediyorum.
Evet. Artı ben de Başbakanımız Binali Yıldırım'a da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, özür dilerim.
Onu da belirtelim.
Ee, tabii tabii tabii.
E, tabii hepsi aklımıza, aklımıza da gelmiyor. Bazen bizim de aklımıza gelmiyor. E, ülkemizde işte çok güzel hizmetlere imza atılıyor. Başarıların devamını diliyoruz. Hükümetimiz güzel yolda ilerliyor. Vatandaşlarımızın e, modern bir şekilde yaşaması için ne yapıyor? Mahalleye dönüşen köylere, belediyelerimizde gerekli hizmetleri yapıyor. Türkiye'de on altı ayda güzel hizmetlere örnek yapan Örnek muhtarımızla röportaj yapmanın mutluluğunu yaşadım. Kendisine e, tebrik etmek istiyorum. Başarıların devam diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.